Merhabalar değerli dostlar. Bu gece Melda Tuncel'le D N R Dünyası, D N R'ın sayfasında bir canlı yayınımız vardı. O nedenle böyle giyindim. O canlı yayın kaydı hala D N R sayfasında duruyor. Konumuz bilinçaltı, dualar, bereket ve ilişkilerdi. Eğer bu konulara ilgi duyuyorsanız, yayını izlemediyseniz veya tekrar göz atmak istiyorsanız canlı yayının kaydı bir saat kadar devam etti. D N R Dünyası sayfasında var. Hemen girip göz atabilirsiniz. Hani niye böyle bir kıyafetle çekim e, yaptın, YouTube'a yükledin diye sorular ve yorumlar altına geleceğini düşündüğüm için önce açıklamasını yapmak istedim. Oradan hiçbir zaman silinmeyecek. Ana sayfayı koydular. Teşekkür ederiz D N R'a da. Her zaman göz atabilirsiniz. İçinde tüyolar ve metotlar da var. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Bir de birçok insan dedi ki kendi aşk kartlarına, Tuğçe Işınsu aşk kartlarına orada bir kişiye yorum yaptın. Bu gece bizim için de yapar mısın? Şöyle yapacağız. Hepinizin bir dileği var. O dileğinizi içinizden tutacaksınız. Üç dilek hakkınız olacak. Bu videoyu izlerken o üç dileğe odaklanacaksınız. Bir, iki ve üçüncüsü sizin için geliyor olacak. Kendinize göre yorumlamaya çalışacaksınız. Belki çok kişiye özel değil fakat en azından yardımcı olacaktır veya rahatlatacaktır. Güzel bir enerji verecektir diye düşünüyorum. Tuğçe Işınsu aşk kartlarında dört tane kart zaten kullanımı. Satın aldığınızda nasıl ritüeller yapabilir, nasıl sorular sorabilirsiniz, nasıl ilerleyebilirsiniz. Hepsi bu kartların içinde zaten var. Desteğin içinde. Kutusu da şöyle daha önce de göstermiştim. Evet, önce ilk dileğimize odaklanalım. Siz kafanızdan geçirmiş ve niyetlenmiş oluyorsunuz. Bir takım sorunlar çıkacak. Burada çok dik durmak ve olaya hemen teslim olmamak, bakış açısını değiştirmek ve sabır önemli. Özellikle ilk dilekle ilgili sorunlara rağmen beklersen olacak diyebiliriz. Şimdi ikinci dileğimize odaklanalım. Odaklanın, kafanızdan geçirin, niyete girin, yol gösterici rehberlik için. Bu konuda beklenilenin çok üstünde enteresan ve güzel sonuçlar elde edebileceksiniz. Sürprizlerle ve çok ilginç detaylarla geliyor. Bu kadarını hiç de tahmin etmiyorum diyeceğiniz güzel sonuçlar olacak ikinci dilek için. Üçüncü dileği de yorumlayalım. Yine kafanızdan geçirin, odaklanın. Bakalım ne çıkacak. Çaba gösterilirse ve bir takım değişik yollardan gidilirse, yani şu anda ne yapıyorsanız o değil, farklı bir şeyler denerseniz olabileceği kartta görünüyor. Yolunuzu değiştirin ama dileğiniz aynı kalsın. Umarım bütün dilekleriniz gerçek olur. Dediğim gibi bu akşamki kaydımız D N R Dünyası sayfasında var. Çok güzel bir bolluk, bereket ve ilişkiler sohbeti oldu. Girin, mutlaka yayını e, takip edin. İçinde çok güzel tüyolar var. Onları not alın. Hayatınıza uygulayın. Bereket anlamında da, ilişkiler anlamında da hayatınıza sahip çıkın. Instagram'da D N R Dünyası sayfasında videomuz duruyor. Mutlu geceler.